Peygamber Aleyhisselatü vesselam buyuruyorlar ki evlenirken üç şey için evlenilir. Ya güzelliği için, ya malı için bunu biliyorsunuz ya da dini için alınır. Dini için alınmamış, alınmamış ise onda hayır yoktur diyor. El cezamı mincil silamet. Malı için mi aldın? Malına hayır göremeyeceksin. Güzelliği için mi aldın? Sıfır için mi aldın? Ona da göremeyeceksin. Para, memurdu, memurluğu için para kazanıyordu. Hayrın göremeyeceksin. Dini için açacağız. Din hayatın hayatıdır. Bir tanesi dedi ki, 2017 var ya şu anda referandum, evet var. <laughs> ya dinle ne alakası var diyor, dine soktunuz diyor, tamam mı? Bunu diyor, dinle ne alakası, bu siyasidir. El yani cevap, ahirette hesabı ve bedeli olan her şeyin dünyadaki şeyleri dindir. Dinin çerçevesi içindedir ahirette hesabı ve bedeli olmayan varsa dünyada din çerçevesine girmez. Dinsiz de düşünülür o. Ustada münazaratta diyorlar, sen hep din noktasında düşünüyorsun. Tersini düşünün, dinsizlik de düşünmeyin, öyle mi düşüneyim diyor. Bir daha söylüyorum, bir şey siyasi midir, değil midir anlamanız için, ahirette hesabı ve bedeli oluyorsa, dünyada o şey dinin Hükümleri içerisindedir. Çünkü dünyada dini olmayan bir şeyin ahiret hesabı yoktur. Yani aldığım nefesi nerede harcadın diye sorulacak mı? Evet. Sorulacak değil mi? Aldığın nefesi nerede harcadın? Var ya. Zerre kadar haşer. Hatta nefes değil mi? Peki. Nefesinin hesabını vereceğiz. Taraftar olduğumuzun hesabını vermeyeceğiz. Nasıl ce cerdezerlik yapılıyor? Demek ki Dini şey yaparsanız diyor seçerseniz evlenirken hem dininde hayır görürsünüz hem güzelliğinde hayır görürsünüz hem malında hayır görürsün. Başka şey için seçerseniz hiçbirinde hayır göremezsiniz. Diyor.